Start verildi ve koşu toplu sayılabilecek bir çıkışla başladı. üç numaralı Torun Yusuf orta kulvardan, dış kulvardan dört numaralı İpi Winner, bariyer dibinden yedi numaralı Coco Jumbo ilk iki yüz metre içerisinde öne atak yapan taylar oldu ki iç kulvardaki yedi numaralı Coco Jumbo iki bin metre start yerine doğru gidirirken liderliği alıp bir buçuk boy fark yaptı. üç numaralı Torun Yusuf ikincilikte, onun hemen sağısında dış kulvarda dört numaralı İpi Winner şimdi Torun Yusuf'un önüne geçti ve Coco Jumbo'dan da liderliği almaya çalışıyor. Bunu başardı. Bir boy farklı o koşuyu force etmeye başladı. Coco Jumbo'nun bir boy kadar gerisinde sekiz numaralı King of Turf geldi. bin sekiz yüzden çıktı Taylar bir boy kadar geride, orta kulvarda üç numaralı Torun Yusuf, iki boy geride bir numaralı Big Sadler temposunu artırıyor ve bin altı yüze doğru gidirirken bir anda sanki bir sprint atar gibi son dört yüz gibi geldi, liderliği bir anda aldı, kendi temposunu koydu koşuya ve bin dört yüz metre start yerine doğru Big Sadler numaranın yeni sahibi oldu. Koşuya kendi inisiyatifini koydu. bin dört yüzü önde geçti. İkincilikte sekiz numaralı King of Turf. Bir buçuk boy kadar geride dört numaralı İpi Winner. Yarım boy kadar gerisinde üç numaralı Torun Yusuf. Bir boy kadar geride yedi numaralı Coco Jumbo. Hemen sağrısında altı numaralı Can Yoldaşım. Bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Acartay'ın gayretleri var. Acartay'ın hemen sağrısında ise beş numaralı Encanto. Koşunun son bin metre start yerine doğru iki boy kadar fark yaptı. Bir numaralı Big Sadler. İç kulvarda dört numaralı E P Winner. Hemen dışında üç numaralı Torun Yusuf'un gayretleri var. sekiz numaralı King of Turf biraz dış kulvara doğru açıldı. Orta kulvarda yedi numaralı Coco Jumbo. Bir boy kadar geriye altı numaralı Can Yoldaşım geldi. iki boy kadar geride beş numaralı Encanto, bariyer dibinde iki numaralı Acartay sırasıyla son sekiz yüz metreye girdi Taylar. Bir buçuk boy farkla bir numaralı Big Sadler önde. üç numaralı Torun Yusuf ikinciliğe girdi. altı numaralı Can Yoldaşım dış kulvardan atak yapmaya çalışıyor. İç kulvarda dört numaralı E P Winner hemen bir boy kadar gerilerinde yedi numaralı Coco Jumbo, dışında beş numaralı Encanto bariyer dibini bırakmadı. iki numaralı Acartay düzlüğe çıktı Taylar. bir numaralı Big Sadler'ı yakalayan Taylar var. İçeriden dört numaralı E P Winner, orta kulvardan üç numaralı Torun Yusuf, onun dışından altı numaralı Can Yoldaşım, dışarıdan da beş numaralı Encanto, bariyer dibinden de Acartay'ın gayretleri var. dört numaralı E P Winner liderliği almaya çalışıyor. Torun Yusuf'un, Can Yoldaşım'ın, Encanto'nun gayretleri var. Son yüz metreye doğru Can Yoldaşım hakim olmaya çalışıyor. Torun Yusuf'la başa başa oldular. Koşuyu Can Yoldaşım kazanıyor. üç numaralı Torun Yusuf aynayı ikinci geçti değerli yarışseverler. Üçüncülük için üç tayda taraklama girdiler aynaya. beş numaralı Encanto, dört numaralı E P Winner ve iki numaralı Acartay'dı bu taylar. altı numaralı Can Yoldaşım Ali Yıldız'la kazandı.